Ünye ilçesinde çatı arasında sıkışan baykuş yavruları kurtarıldı ve koruma altına alındı.
Ordu'nun Ünye ilçesinde çatı arasına sıkışan baykuş yavruları koruma altına alındı. Evin çatısında baykuş yavruları olduğunu fark eden bir vatandaş, durumu Doğa Koruma ve Milli Parklar Ordu Şube Müdürlüğü'ne bildirdi. Bunun üzerine çatıda sıkışan iki baykuş yavrusu itfaiye ekiplerince bulundukları yerden alındı.
Tanesinin durumunun biraz daha diğerlerine nazaran zayıf olduğunu gördük.
Bir çatıda mahsur kalan ve 3 gündür annesi gelmeyen baykuş yavrularımızı duyarlı vatandaş bize bildirdi. Ünye İtfaiyesi'nden biz de yardım istedik. Sağ olsunlar geldiler. Çatı arasında sıkışan yavru baykuşlarımızı kurtardılar. Biz Kemal Aydın Bey müdahalesini yaptıktan sonra Ordu Doğa Koruma Milli Parklar olarak bu yavrularımızı koruma altına alacağız. Ve yavrularımız belli bir olgunluğa eriştikten sonra tamamen de uçma kabiliyetine haiz olduktan sonra tekrar doğayla buluşturacağız inşallah.
Koruma altına alınan yavru baykuşlar uçma kabiliyeti kazandıktan sonra doğayla buluşacak.